Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ben Ahmet Emir video çekmeyecekmiş. Ben çekeceğim. Ve bu kanalı çalacağım. Sen kime şekil şükür yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapacağız? Odamın vlogunu çekeceğim. Az önce maymunu konuşturan kimdi acaba? Herkes biliyor yani. O oynatan da bendim. Arkadaşlar, sizlerle ne yapacağız bugün? Odamın vlogunu yapacağız. Evet. Uzun zamandır göstermediğim şey. Bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Bakın. Şöyle git. Yarın video çekemeyebilirim arkadaşlar. Neden? Çünkü video çekemeyeceğimi ben biliyorum. Yarın belki ama. Belki çekebilirim. Neden? Çünkü arkadaşlar yarın tabletim değişiyor. Arkadaşlar, Brawl Stars videoma güzel bir görüntüleme gelmiş. Sizi seviyorum. Durun göstereyim ben. 400 görüntüleme. Bu nedir ya? Bayağı iyisiniz arkadaşlar galiba. Video çekmekte. En son hem de bir günde yaptınız bunu. Burada sopa var. Bu videoya diyorum ki bu videoya 1000 görüntüleme gelir mi? Bakın bir. Hop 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 hop. 1000 görüntüleme. Vallahi gelirse bu videoyu 1000 görüntüleme gelirse Brawl Stars'taki kupa yolunu temizliyorum. Kural. Yaparsınızdır. Basit değil aslında. 144 görüntüleme almış. Ve arkadaşlar size bunu göstereceğim. Size bunu göstermek için geldim. Bu videoya, bunu çektiğim videoya gerçekten çok iyi bir görüntüleme yapmışsınız.
Nasıl yaptınız ben bile şaşırdım. Yani galiba siz icat şeylerini seviyorsunuz. Brawl Stars videosunu da seviyorsunuz. Doors videosunu da seviyorsunuz. Ve size iki tane uçak göstereceğim. Birinci uçak ismini daha koymadığım bilmem ne uçağı. Çek sen şuradan kumbara. Bakın arkadaşlar. Görmediniz. O kadar hızlı. Ve ikinci uçağımız uçmuyor ama şeklinden en sevdiğim uçak. Valla bu uçağı uğraşmadan yaptım. Evet. Hiç uğraşmadım. Tek de yaptım. Çünkü ben şey adamım. Arkadaşlar karneleriniz 19'da geldi. 2024 19 Ocak'ta geldi. Aşağıya yorumlara karnelerinizi yazmayı unutmayın. Neden videolarımda yüzümü göstermiyorum? Babam izin vermiyor. Ve sizlerle arkadaşlar bu kumbarayı görüyorsunuz ya. Bu kumbarayı yaz tatilinde patlatıyorum. Ve videosunu da çekeceğim. Bir şey daha göster. Puf. Yarın video çekmeyebilirim. Dedim galiba. Arkadaşlar görüşürüz. Hemen dedim çünkü neden? Videomuz bu kadar olacaktı. Bay bay, size çok seviyorum. Görüşürüz.